Vatandaşların hastanede randevu bulma noktasında bayağı bir sıkıntı yaşadığı değerlendirmeleri oluyor. En son sokak röportajı yaptığımız zaman da vatandaş bu durumdan çok fazla memnun değildi. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz sendika olarak?
Vatandaşlarımız haklı gerçekten, randevu bulma noktasında büyük sıkıntılar yaşıyorlar. Randevular saat 10.30 gibi sanırım birdenbire bitiyor. Biz sağlık personeli olarak bile hastanede muayene olmak için bayağı bir uğraş veriyoruz. Biz de muayene olamıyoruz. Bunun tabii bir sürü sebebi var. Sebeplerinden biri hekimlerin 5 dakikaya indirilmiş muayeneleri. 5 dakikada siz hiçbir şeyi tanı ve tedavi edemezsiniz. Dolayısıyla hastalar doğru dürüst tanı ve tedavi almadıkları için defalarca hekimlere veya başka hekimlere gitmek zorunda kalıyorlar. Ve en büyük sebeplerinden biri de aile hekimlerinin koruyucu sağlık hizmetlerinin yeteri kadar olmaması. Yani bir ilaç yazmak için de kişi hastaneden randevu almaya çalışıyor. Çok önemli bir hastalığı var. Aynı şekilde randevu bulamıyor. Koruyucu sağlık hizmetlerinin sekteye uğraması sebebiyle de biz bu sorunu yaşıyoruz. Yani ikinci basamakta tedavi olması gereken kişi direkt üçüncü basamağa başvuruyor. Ve hekimlerimizin bu şey demek değil, yani hekimlerimiz kötü tedavi ediyor veya herhangi bir mesleki yetersizlikleri gibisinden değil. Yani bir hastaya siz 5 dakika zaman verirseniz hiçbir hekim arkadaş bu 5 dakika içerisinde tanı ve tedavi yöntemlerini uygulayamaz. Artı gelen hastaları mecburen laboratuvar ve görüntülemeye göndermek zorunda kalıyorlar. Tanı teşhis ve tanı koyabilmek için. Bu da aynı zamanda laboratuvarın ve görüntüleme merkezlerinin de iş yükünü artırıyor. Yani tam bir sistem oluyor, tam bir girdap oluyor. Hasta randevu bulamıyor, hekim hasta yoğunluğundan şikayetçi, hastayla yeteri kadar ilgilenmemekten şikayetçi ve bu yüzden de vatandaşımız şikayetçi.
Efendim siz ilaç yani sizin meslektaşlarınız ilaç yazıyor ama eczanelerde de ilaç yok. Doktorlara bu konuda bir dönüş oluyor mu? Sizin yorumlarınız neler?
Doktorlara bu konuda evet gerçekten dönüşler çok fazla. Bazı kilit ilaçlar da yok. Sağlık Bakanlığı'nın temin etmesi gereken ilaçlar da yok. Tabii bu ne demek oluyor? Hastanın şifa bulmaması, hastanın tedavi olmaması demek. Doktor arkadaşlarımız da bu konularda sıkıntı çekiyor. Bu tam bir sistem sorunu. Sağlıkta dönüşümün getirdiği sorunlardan en başatı. Sağlıkta dönüşümle birlikte hastaneler aynı zamanda birer işletmeye dönüştü. İşletmeye dönüşen hiçbir şeyden siz tam bir yarar, bir fayda sağlayamazsınız. Hiçbir zaman vatandaşın faydasına da olmaz. Evet doğrudur, ilaç konusunda da sıkıntı yaşanıyor.
Sendika olarak siz Eskişehir'de +1 olarak hastaneye ihtiyaç olduğunu düşünüyor musunuz?
Bunu ben tam bir cevap veremeyeceğim ya.
Yani şöyle, yıkılan devlet hastanesinde biliyorsunuz Odunpazarı Belediyesi'nin yerinde defalarca çağrı yapıldı.
Hı?
Siyasetçiler de yeni hastane yapacağız dediler ama hala yapılmadı. Sizin bir sağlıkçı olarak Eskişehir'de yeni bir hastaneye ihtiyaç olduğunu düşünüyor musunuz?
Hastanelerimiz yetersiz. Eskişehir çok da fazla göç almaya başladı. Depremden sonra da göç alan bir şehir. Nüfusun artmasıyla birlikte hastaların tedavi olması ve şifa bulması azaldı. Evet, yeterli değil, gerekli. Zaten olan hastanelerin kapatılması bile bizim için kabul edilebilir bir şey değildi. Çünkü mevcut hastaneler, şehir hastanesi mantığı bizim kabul edebileceğimiz bir sistem değildi. Hastaların yararına olan bir sistem değil zaten.
Bu genel değerlendirmeleriniz çerçevesinde şehir hastanelerinin rolü ne aslında? Onu biraz açabilir miyiz?
Şehir hastaneleri bazı önemli bölümlerin hepsinin toplandığı yer oldu. Şehir hastaneleri, ben hasta açısından konuşursam, bir kere ulaşım açısından çok sıkıntılı. Bütün Türkiye genelinde. Yani şehrin çok ücra bir köşesine konulmuş, ulaşımın çok sıkıntılı olduğu, acil bir işiniz olduğu zaman ulaşabileceğiniz bir yerde olmayan hastaneler. Ticarethane mantığıyla çalışan hastaneler. Çok büyük, devasa, insanların kaybolduğu yerler. Yani şifa bulmak çok zor oldu artık. Mantık ticaret olduğu zaman hiçbir zaman bizim sendikal anlayışımıza da uymaz. Bu yüzden biz şehir hastanelerinin efektif olmadığını ta baştan beri söylüyoruz. Ve bununla ilgili sürekli açıklamalar da yapıyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.